Merhabalar, ben Gönye Otomotiv JAECOO Satış Yöneticisi Ferit Cengiz. Bugün sizlere JAECOO modeli J yedi dört çarpı dört Evo modelini tanıtacağım. Aracımız bir nokta altı benzinli motor seçeneğimizle gelmekte olup dört çarpı dört ve dört çarpı iki iki model seçeneğiyle sunuluyor. bir altı benzinli motorumuz yüz kırk beş beygir iki yüz yetmiş beş Newton tork üretmektedir. Aracımızda öne çıkan özelliklerinde Tetris yapılı ön far yapımız, on dokuz inç alüminyum alaşımlı çelik jantlarımız, komple cam tavan ve açılabilir sunroof özelliğiyle tüm güvenlik donanımlarına sahip olan çarpışma önleme, şerit takip, adaptif cruise kontrol, kör nokta uyarı sistemleri, yarı otonom sürüş sistemi gibi birçok özellik bu aracımızda standart olarak sunulmakta. Aracımızın dört koltuklarında ısıtma özelliği mevcut olup ön koltuklarda artı olarak soğutma özelliği de standart olarak sunulmaktadır. Aracımızın en önemli özelliklerinden birisi dört çarpı dört arazi modunda yedi adet sürüş modu özelliğine sahiptir. JAECOO modellerimizi daha yakından incelemek ve kampanyalarımız hakkında daha detaylı bilgi almak için sizleri Gönye Otomotiv JAECOO Showroom'umuza davet ediyoruz.